Çok acı bir tablo var önümüzde. Adı akran zorbalığı ve maalesef son örneği Konya'da yaşandı. İlkokul dördüncü sınıf öğrencisi Yusuf Taşkın iddia o ki okulda maruz kaldığı akran zorbalığı yüzünden şu an ölümle pençeleşiyor. Boğazı sıkılan küçük çocuk entübe edildi ve durumu kritik. Üstelik kader bu ya. Abisi de geçen yıl okul kavgası sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti. Peki son yıllarda çocuklardaki bu öfke patlamasının nedeni ne? Bunun bir sebebi var elbette. Tabii sorumlusu da.
Yusuf hastanede ölüm kalım savaşı verirken akran zorbalığı bir kez daha en çok tartışılan başlıklar arasına girdi.
Evet, biz de karşılaştık. Şu an ilkokula gidiyor. Maalesef tüm çocuklarda var.
Ya akran zorbalığını bizler yapıyoruz aslında, başkası değil. Yani benim çocuğuma bir şey olmasın ama karşı tarafa olan olsun tarzıyla bakılıyor artık.
Uzmanlar bu zorbalığın önüne geçebilmek için yetkili isimler gibi anne babalara da büyük görev düştüğünün altını çiziyor.
Eğer aile çok sert, ilgisiz ya da aşırı ilgili ve denetim odaklıysa, çocuk üzerinde kontrol sağlamaya çalışıyorsa bunun çocukları olumsuz etkilediğini biliyoruz. Zorbalık davranışında bulunan öğrencilere baktığımızda bunu aileden rol model aldıklarını görebiliyoruz.
Peki bu zorbalığın önüne nasıl geçilecek?
Aile çocukla açık iletişim kurmalı, onu desteklemeli, herhangi bir duygu değişikliğinde duygu ifadesi için, bunu paylaşması için açık bir zemin oluşturulmalı.